Öncelikle herkese merhaba. Bugün Renault Clio 4 1.5 dizel otomatik 90'lık aracımızın sadece şehir içi kullanımındaki yakıt tüketim videosunu sizlerle paylaşıyorum. Aracın yakıtını doldurdum, pompa atınca bıraktım. Seyahat ettim ve kalan yakıt gördüğünüz üzere çeyrek deponun biraz altında. Şöyle yakıt tüketim ekranını açayım. 631,5 kilometrenin sonunda bir gün 3 saat 23 dakikalık bir seyahat oluşmuş. Ortalama tüketimi 100 kilometre başına 6.7 litre olarak gösteriyor. Toplam tüketim 42.6 litre. Ortalama hızımız 24 kilometre hız. Yakıt tüketimsiz mesafe, yani ayağımızı gazdan çektiğimizde tüketimin anlık olarak sıfır olduğu mesafeye de 88 kilometre demiş. Aracımızın yakıt deposu 45 litre ve çeyrek depo kaldığı için bu tüketimin 42.6 litre çıkmayacağı ve ortalama tüketimin 100 kilometre başına 6.7 litre olmayacağını biliyorum. Çünkü araçla yaklaşık 2,5 yıl zaman geçirdim. Genelde ortalama tüketimi 100 kilometre başına 1 litre fazla gösteriyor ekran. Pompada yani 1 litre eksik çıkıyor. Toplam tüketim de buna bağlı olarak az çıkıyor. Şöyle bakalım. Kalan yakıtımıza da 130 kilometre diyor. Yani şu anda çeyrek depodan biraz az var. %22, %23 gibi bir yakıt var. Bununla 130 kilometre diyor. Şimdi gidip yakıtımızı dolduralım ve sonuçlara geçelim. Aracımızın yakıtını doldurduk. Pompa atınca dolum işlemini bıraktık. Aldığımız mazotun litre fiyatı 43 TL 10 kuruş. Pompa attığında aracın toplam aldığı mazot 36.4 litreydi. Öyle bıraktık. Bu 36.4 litrenin bize maliyeti 1568 TL. 36.4 litre 631 kilometre ile bölününce 100 kilometrede aracımız 5.7 litre gibi bir tüketim sergilemiş. 1568 TL'lik toplam maliyetimizi de yine 631 kilometreye bölünce kilometre başına aracımızın yaktığı yakıt 2,48 TL olarak sonuçlanmış. Aracımızla 631 kilometre gezmiştik. 130 kilometre menzil veriyordu. Zaten genelde araçlar verdiği menzilin üzerinden 10, 20, 30 biraz daha uzun yollar kat edebiliyor. Bu şekilde Clio dizel otomatik bir depo ile şehir içinde 800 kilometreye yakın seyredebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.